Değerli dostlar, Değer Partisi iktidarında her şey yasak olmaktan ziyade denetlenebilir serbestliği getireceğiz. Bildiğiniz üzere uzun yıllardır Türkiye'de kasinolar kapalı. Yani kumar yasak. Yine aynı şekilde esrar ve kenevirle ilgili de birçok caydırıcı ceza olmasına rağmen maalesef birçok insanımız bundan dolayı ciddi zarar görmekte. Değer Partisi olarak bizler tamamen yasaklama yerine Avrupa'daki örneklerinde olduğu gibi denetlenebilir bir serbestliği getireceğiz. Bu nedenle Türkiye'nin belli yerlerinde Türkiye Devleti'nin kontrolünde kasinolar açacağız. Yine aynı şekilde Türkiye'de devletin kontrolünde tamamen kişisel kullanım sınırları içinde denetlenebilir bir tüketim serbestisi getireceğiz. Böylelikle hem ülke ekonomimizi koruyacağız hem de gençlerimizi ve insanlarımızın bataklığa sürüklenmesi ve yok yere cezaevlerine girmesinin önüne geçeceğiz.